Serkan orada, o da orada. Çok iyi. Dışarıdan da sıkıyorlar kanki galiba. Yavrum benim.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Haydi beyler başlayalım hemen. Buradan Serkan gir içeri abicim. Abi bu ara bende sanki takılma var mouse'da ya.
Bende de takıldı başlangıçta.
Ben C'ye oynuyorum. Oo! C karınca yuvası kardeşim.
Marked a location.
Kiminim var. Tehlikeliyim, sıkıntılıyım. Ih.
Gel abicim gel gel gel. Tamam kardeşim. Bu da tamam. İçerideyim Serkan. Benimle misin kardeşim? Serkan bir iki zorlasana.
Aşağı atladı.
Nereye? Sol tarafı mı sağ mı? Çok iyi, çok iyi.
Aşağıda. Aldım.
Çok iyisin kardeşim.
Bu mesafeden 4x. Gayet iyi.
Evet Serkan, bir yana mı geçiyoruz? Ne yapıyoruz abi?
Arka taraftan ses geldiğini duydum. Oraya bakabiliriz. Şurası var ya.
Marked a location.
Hiciv hiciv. Aa, bomba attı.
Tamam abi. Orada bitti galiba.
Burada.
Marked a location.
Oy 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 oy.
Marked a location. Marked a location.
Bitirdi be. Bitirme be. Çok iyisin kardeşim. Geliyor geliyor geliyor.
Süpersin.
Hemen gidelim, seni alalım. Şurada buggy görmüştüm.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Thanks bro. Serkan ben şuraya çıkıyorum kanki.
Marked a location.
Arkadan gelsene. Uzak oynayalım bunlara.
Alacağım birini. Aldım birini.
Tamam, don't freak.
Şurada.
Marked a location.
Çektim kardeşim. Kilin hayırlı olsun. Kardeşim böyle bir yere çıktım ki tam böyle hakim tepe.
A few minutes later.
Bot taklidi yapıyorum.
Gördüm. Önümde. Şurada.
Marked a location.
Gördün mü?
Yok gözükmüyor. Konteyner arası olabilir.
Evet tamam Hamza.
Tamamdır kardeşim.
Hamza acım mıydı? Hamza'nın da M4'ü varmış. Bir şeyleri yok.
Bastın mı?
Oluyor. Haydi.
Evet.
Aa gördüm adamı altta. Adam şeye geldi. Oo çok güzel indim. Alışveriş yapmaya gitti adam.
Tamamdır kardeşim. Biri geldi merdivenden. Sen miydin o?
Çıksın alacağım onu.
Sen ses verme, alışveriş yapıyor şu an. Lütfen rahatsız etmeyiniz. Oradan gözükürsün yalnız bebe. Adam alışveriş yerde.
Fişeğimizi nereye attı?
Adam alışveriş yerinde.
Hayır çıktı bak, alışverişini yaptı. Kardeşim. Kardeşim nereye? Tamam yeter bu kadar. Bunu bir kurtarmaya gelsinler.
Bagi.
Aa gördüm burayı, burayı, burayı. Evet evet çok iyi.
İkisi de mi öldü? Biri mi öldü?
Galiba bana leş geldi.
Bana da geldi. Atla bir bakalım.
Bin abi. Sanki orada bir tim daha mı var kanki?
Bilmiyorum, bakacağız.
Bak deli kastı.
Oy. Bunlar basmaya gelenler galiba.
O zaman altımızda, sağımızda, solumuzda bir yer var. Evet Serkan
Spreyle öldüreceğiz bunları.
gidiyor, ayak yapıyor ya. Gidiyor ayağı yapıyor. Aa gidiyor lan. Nereye gidiyor lan?
Diğer arkadaşları kaldı evde. Ben onu görmedim ha.
Orada bir tane daha araba var, tamam mı?
Var var.
Bak onu da arkaya çektiler.
Marked a location.
O şimdi bunlar kendilerini öldürecek. O oradan kaçacak kanki sözde.
Ama kaçamayacak.
Şunun arkasında biri.
Marked a location.
Dostum yeleğiniz var mı?
Tamam o da geldi. Kafa atalım mı?
Yo, sen bak buradan. Ses yok.
Araba nerede araba?
Buggy var orada bir tane sadece.
Buggy değil, Lambo vardı, Lambo.
Gitmiş.
Yok kastı ama. Drop'u attı buraya. Evet evet adam burada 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 adam.
Marked a location.
Gir içeri gir içeri içeri içeri.
Marked a location.
Ay ben senin. Serkan orada, o da orada. Çok iyi. Dışarıdan da sıkıyorlar kanki galiba. Yavrum benim. Adamsın sen adam.
Yazık ettiler kendilerine.
Awesome.
Bir de no no diyor. Sen benim arkadaşımı bitireceğim, ben sana tava atmayacağım ha.
Şimdi kanki. Gelen ben sana söyleyeyim açıktan gelir. Daha bu saat. Aha geliyor. Salla salla salla. Ah be. Düşürmen lazımdı.
Aynen. Olsun. Lan bunlar bunu ne yapıyor böyle?
Aha.
Bak şimdi iyi izle. Bunlar bot ya.
Aa geliyor bak, ileriden geliyor. Serkan iki tane geliyor.
Gördüm.
Bırak bırak. Bomba bomba.
Bomba yok. Killerimi çaldılar.
Bunlar ölümü hak etti Serkan.
Bunlar ölümü hak eden bir hayat yaşadılar. Bunda bomba var mı lan? Var.
Benim şey var. Heh.
Aha. O yeşilli fena.
Aa!
Ah be!
Nasıl ölmedi?